Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin tarafına baktığımız zaman an itibariyle 43.600 seviyelerindeyiz ve 43.393 seviyelerine kadar geri çekilme yaşandı bugün. Şu an için 4 saatlik zaman diliminde 200 günlük hareketli ortalama destek noktamızın hemen üzerindeyiz. Bu seviyeden bir tepki yükselişi geldi. 43.393 seviyelerine kadar geri çekilmişti ve bu seviyeden bir tepki yükselişi geldi. Tabii ki ama cılız bir tepki. Bizim için tepki yükselişlerinin 44.500 seviyesinin üzerine çıkması gerekiyor. Özellikle günlük zaman diliminde baktığımız zaman 44.500 seviyesi yaklaşık 3 ay boyunca, yani Ocak ayından itibaren bu bölgede sürekli 44.500 seviyesi karşımıza çıkmıştı ve üzerinde kapanışlar yapamamıştık. Yaklaşık 4 defa test etmiştik ve 5. denememizde bu bölgeyi yukarı yönlü geçmiştik ve şu an için bu tabii ki burası bizim için önemli bir destek. Tabii ki destek noktası şu an için kırılmış durumda. Bizim gece saat 3'teki kapanış nerede olacak ve yarınki kapanış nerede olacak? Bunlar çok çok önemli. Çünkü bir destek noktası kırıldıktan sonra altında mutlaka 2 gün kapanış görmemiz gerekiyor. Veya bir direnç noktası yukarı yönlü kırıldıktan sonra mutlaka üzerinde 2 gün kapanış görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii ki burada geri çekilme devam ederse, eğer 44.500 seviyesi altında kalmaya devam edersek buradaki yükselen trend desteğimiz var. Bakın bu bölgedeki yükselen trend desteği 42.000 dolar seviyeleri, bu seviyelere kadar geri çekilme durumumuz söz konusu. Aynı zamanda burada bir ters fincan kulp formasyonu var. Bu formasyonun formasyon hedefi de yaklaşık 41.000 dolar seviyelerini gösteriyor. Bu seviyelere kadar geri çekilme durumu söz konusu arkadaşlar Bitcoin tarafında. Tabii ki ben birçok karlı pozisyonumu gündüz yayınında sizlere bahsetmiştim. Eğer 44.500 seviyesi altında 4 saatlik kapanışları görürsem birçok karlı pozisyonumu kapatacağımdan bahsetmiştik ve birçok pozisyonumu kapattım arkadaşlar. Tabii ki zararda olan pozisyonlarım var. Onlar devam ediyor şu an için. Aşağı geldikçe aşağıdan tekrar toplamaya devam edeceğiz. Bitcoin'de biliyorsunuz bunları çok fazlasıyla yaşıyoruz. Geri çekilmeler bize her zaman bir alım fırsatıdır arkadaşlar. Mutlaka kenarda nakit bulundurmamız lazım. Mutlaka günlük trade edeceksek portföyümüzün %10-15'i ile günlük trade etmemiz lazım. Genel olarak portföyümüzün %80-85'ini günlük trade'den hariç dip pozisyonlardan aldığımız coinleri bekleterek Uzun vade veya orta vade veya 3 hafta, 5 hafta, 4 hafta neyse arkadaşlar bu süreçte değerlendirmemiz lazım. Portföyümüzün tamamını günlük trade'de değerlendirirsek o zaman geri çekilmelerde kenarda nakit bulunduramazsak böyle fırsatları yakalama şansımız yok olur. Onun için her zaman kenarda nakit bulundurmamız gerekiyor ve mutlaka %100 portföyümüzün %15-20'siyle günlük trade etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında MA Ribbon tarafını açtığımız zaman günlük zaman diliminde 100 günlük hareketli ortalama. Bakın daha önce geçmeyi zorlamıştık bu bölgede. İki defa denemiştik, geçememiştik. Üçüncü denememizde geçtik ve şu an için 100 günlük hareketli ortalama destek noktası 43.500 seviyesinden geçiyor. Şu an için 43.500 seviyesi 44.500 seviyesinden sonraki önemli destek seviyesi. Bu destek seviyesinde kaybedersek aşağıda bu sefer 43.000 dolar seviyesi ve 42.000 dolar seviyeleri destek olarak takip edeceğimiz noktalar Bitcoin tarafında. Hemen buradan nereye geçelim? USDT dominansa geçelim arkadaşlar. USDT dominansta önemli bir seviye. Gündüz yayınında bahsetmiştik. 4.16 seviyesi. Burada 100 günlük hareketli ortalama 4.10 seviyesiydi. Bu seviye yukarı yönlü geçildi ve 4.16 seviyesi şu an için takip edeceğimiz nokta. Tabii ki bu seviye yukarı yönlü geçmesi Bitcoin tarafındaki satış baskısını arttıracaktır. 4.16 seviyesi daha önce bu seviyelerde direnç ve destek olarak iyi bir şekilde çalışmıştı. Şu an için de 4.16 seviyesini takip edeceğiz. Üzerindeyiz. 4 saatlik zaman dilimine baktığımız zaman bir önceki mum kapanışı bu seviyeyi geçmemişti. Şu an için bu mum kapanışı nerede olacak? Bu tabii ki önemli. Aynı zamanda burada bir W formasyonu var arkadaşlar. Bu formasyonun formasyon hedefi de yaklaşık 4.33 seviyeleri. Tabii ki bu da buradan sert bir iğne atabilir ama önemli olan kapanışın nerede olacağı. Bu seviyelerden geri dönüş olursa eğer ki USD dominansta o zaman Bitcoin tarafında yükseliş gelecektir arkadaşlar. Şu an için takip edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki kendi stratejinizi kendiniz geliştirebilirsiniz. Eğer nakite geçmek istiyorsanız kendiniz değerlendirebilirsiniz. Zararda pozisyonlarınız varsa bunu alttan tekrar alım yaparak maliyet düşürebilirsiniz. Bu şekilde farklı farklı stratejiler geliştirebilirsiniz. Tabii ki bu süreçlerde mutlaka tek bir coin'e yatırarak işleme girmeniz en büyük hata olur arkadaşlar. Farklı coin'lerde işleme girmek ve mutlaka biri kârdayken biri zararda olabilir. Kârdaki pozisyonlarınız en azından zarardaki pozisyonlarınızı karşılayabilir. Onun için dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Şu an için Bitcoin tarafında tabii ki bugün önemli bir gün, yarın önemli bir gün. Yine an ve an sizlerle beraber video çekimi yapacağız arkadaşlar. Bitcoin'i değerlendirmesini yapacağız. Bakalım önümüzdeki süreçler neler göreceğiz. Ama şu an için Bitcoin tarafında 44.500 seviyesinin altında kalmamız bizim için sıkıntı. 42.000 dolar seviyeleri, hatta 41.000 dolar seviyelerine kadar geri çekilme durumumuz söz konusu olabilir arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.